Merhaba arkadaşlar. yirminci turda yer alan soruları çözmek için birlikteyiz. Soru bir. Bu ayette aşağıdakilerden hangisinin gerekliliği vurgulanmıştır? Halbuki onlara ancak dini Allah'a has kılarak, Hakk'a yönelen kimseler olarak Allah'a kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir. A. İbadetlerde sünnete uyulmasının, ibadetlerin ahlaki tutumlarla birleşmesinin, zamanında yapılmasının, ibadetlerde hata yapılmamasının değil, Allah'a has kılmak demek, ihlas ve samimiyetle Allah'a yönelerek ibadetlerin yapılmasından bahseder. Doğru cevap Diyarbakır. Soru iki. Allah'ın varlığı ve birliğini ortaya koyan fikri temellendirmelere yer verildiği söylenebilir. Hangi ayette? Doğru cevap direkt C. Yeryüzünü enine boyuna uzatan, onda sabit dağlar ve ırmaklar meydana getiren, orada meyvelerini her birinden çift çift yaratan O'dur. Geceyi de gündüzün üzerine O bürüyüp örtüyor. Düşünen insanlar için şüphesiz bunda ibretler vardır. Burada sünnetullah yani adetullah yani evrendeki geometrik ve hassas yaratılış anlatılarak Allah'ın varlığı ve birliğine fikri temellendirmeler verilmiştir. Doğru cevap Ceyhan. üç. Bu metinde hangi kavram vurgulanmaktadır? Hesap gününde ilahi adalet gerçekleşecek, yani terazi kurulacak ve adalet gerçekleşecek. Hiç kimseye zerre kadar haksızlık edilmeyecek. Bu konuyla ilgili bir ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kıyamet günü için adalet terazileri kuracağız. Öyle ki hiçbir kimseye zerre kadar zulmedilmeyecek. Bu o halde direkt mizandır arkadaşlar. Doğru cevap Adana, adalet terazileri. Evet, ihsan Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmek ve yaşamak, ikrar söylemek, dille tasdik etmek, suizan bir kişi veya konu hakkında bilgisi olmadan hüküm vermek ama olumsuz hüküm vermek. Berzah'ta Araf'tır arkadaşlar. Doğru cevap Adana. Soru dört. Bu hadiste İslam'ın hoş karşılamadığı aşağıdaki tutumlardan hangisi vurgulanmamıştır? Birbirinizin hakkında kötü düşünce besleyerek konuşmayın. Yani suizan etmeyin. Bu yalana götürür. Çünkü bu yalana götürür. Birbirinizin sırlarını kulak kabartmayın. Özel hallerini araştırmayın. Yani tecessüs etmeyin. Casus, tecessüs. Birbirinizin üstünlük yarışına girmeyin. Yani kibirlenmeyin. Üstünlük yarışına girmeyin. Birbirinizi kıskanmayın. Yani haset etmeyin. Haset, kıskanmak arkadaşlar. Birbirinize kin tutmayın. Birbirinizi sırt çevirmeyin. Yani haset etmeyin. Kardeş olun diyor. Burada riyakarlık yani iki yüzlükten bahsetmemiş arkadaşlar. Doğru cevap Edirne. Soru beş. Dinde zorlama yoktur.
Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Bu ayet konusu bakımından hangisine benzerdir? O halde dinde zorlama yoksa inanç konusunda insanlara özgür bırakılmıştır. O halde eğer Rabbin dileseydi yeryüzündekinin hepsi elbette iman eder. Demek ki herkesi kendi özgür iradesine bırakmış. Dileyen iman eder, dileyen iman etmez. O halde sen inanmadıkları için insanları zorlayacak mısın diyerek inancın ve ibadetin serbestliğinden bahsedilmiş. Doğru cevap Edirne. altı. Bu hadiste anlatılmak istenen temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Peygamberimiz vücuttaki bütün eklemler için her gün sadaka vermek gerekir. Bineğini binmek isteyen kişiye yardım etmek veya eşyasını bineğe yüklemek sadakadır. Güzel bir söz söylemek de sadaka. Namaza giderken atılan her adım da sadakadır. Yol göstermek sadakadır. Yani sadaka geniş kapsamlı bir ibadet olduğunu, yardımseverlik olduğunu ifade etmiş. O halde güzel ameller de ibadet hükmünde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. Farzlardan bahsetmemiş. Tüm ibadetler, hayır, vacip ibadetler, ibadet yalnızca Allah'a yapılacağıyla ilgili bir vurgu yok. Burada güzel amellerin de ibadet olduğu, sadakanın da bir ibadet olduğunu söylememiz mümkün. Doğru cevap Bursa. Şüphesiz Allah adaleti, iyiliği, akraba yardım etmeyi emreder. Neyi emrediyor? Adaletli olacağız, iyilik sever olacağız, akraba yardım edeceğiz. Çirkin işlerden kötülüğü ve taşkınlıklar uzaklayacağız. Çünkü yasaklamış. O düşünüp tutasanız diye size öğütler veriyor. Öğütler bunlar. Olumlu öğütler belli ve yapılmaması gerekli olan öğütler de belli. Bu hangisine olumlu yönde etki yapar? Tabii ki kişiliğin gelişmesine. Doğru cevap Adana. Taassuptan kaçınmaya, körü körü inanmaktan kaçınmaya, mizacın oluşmasına, bilgi düzeyine ve ibadetteki ihlasla ilgili bir vurgu yok. Doğru cevap Adana. Soru sekiz. Bu parçada anlatılmak istenen durumlardan biri değildir. Osmanlı döneminde esnafın alacaklarını kaydettiği defterlere zimmen defterleri denirdi. Bu defterlerde halkın daha sonra ödemek üzere satın aldığı ürünler kaydedilir ve ödedikçe silinirdi. Bu defterler yoluyla çevrede kimi fakir olduğu, hatta zor durumda olduğu kolaylıkla tespit edilebilirdi. İmkanı olanlar bu sayede esnafa gelerek borcu biriken ve ödeme zorluğu çeken kimselerin az ya da çok borcunu öderdi. Bu şekilde zengin herhangi bir karşılık beklemeden sırf Allah rızası için yardımı gerçekleştirmiş, fakir de bir minnet altında kendini hissetmemiş olur. A. İyiliğin değerli kılan dünyevi karşılık beklemeden yapılmasıdır. Evet, karşılık beklemeyeceğiz. İyiliğin niceliğinden çok niteliği önemlidir. Evet, ne kadar elinde varsa verecek. E, gösteriş için yapılan iyiliğin Allah katında kesinlikle bir değeri yoktur. Değer sadece Allah'tan veya karşılık sadece Allah'tan beklenmelidir. İnsan kendisi yapılmak istemediği davranışları başkasına yapmamalıdır. Çünkü minnet altında hissetmeden insanlara, fakirlere yardım edilmelidir. Fakat burada bir borç verme olayı yok arkadaşlar. Doğru cevap C. Burada borç verme değil, ihtiyaç sahibine yardım etme olayıdır. Doğru cevap C arkadaşlar.
Soru dokuz. Hazreti Muhammed ile ilgili aşağıdaki hangisi vurgulanmaktadır? Sizden öncekiler peygamberlerine çok soru sormalarından ve peygamberlerin buyrukları üzerinde ihtilaf etmelerinden dolayı helak oldu, yok oldular. Siz neyi yasakladıysam ondan kaçının, neyi emrettiysem gücünüz yettiği kadar onu yapın. Bu neyi vurguluyor arkadaşlar? Tebliğ edici olduğuna, hüküm koyucu olduğuna doğru cevap Bursa. Ayetleri açıklayıcı olduğuna, vahiy pratiğe döktüğüne, bizler gibi ölüm bir insan olduğuna doğru cevap Bursa. Çünkü neyi yasakladıysam ondan kaçının, neyi emrettiysem onu gücünüz yettiği kadar yapın diyor. Yani hüküm koyuyor. Doğru cevap Bursa arkadaşlar. on. Hazreti Muhammed'in vefatından sonraki süreçte karşılaşılan durumlara çözüm arama çabası İslam düşüncelerine farklı yorumların ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Yani mezheplerin ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Bu farklı durumların mezheplerin ortaya çıkmasında hangileri etkilidir? Kur'an çoğaltılarak farklı şeylere gönderilmesi değil. Fetihlerle birlikte Müslümanlığın evet farklı kültürel ortamlarla karşılaşması ve farklı sorunlarla herkesin kendi çözümünü ortaya koyması. İlk dönemlerde Kur'an-ı Kerim nüshaların sınırlı sayıda çoğaltılması değil. Müslümanlar arasında siyasi ve sosyal olayların yaşanması, bu da bir takım yorum farklılıkları neden olacaktır arkadaşlar. Doğru cevap Diyarbakır.